Macur aynı köydeniz amına koyayım lan. Bu sinyal amına koydum lan boyuna. Çay oradan, am karşı çarşıdan, sik komşudan geçiniyor amına koydum. Sigaraya, çaya para vermez. Biz varız ya, vay hemşerim diyor. Çayları gir, sigaraları gir diyor.
O zaman buradan
Şerif bugün çok sinirlisin.
Çok sinirliyim ya, beni sinirlendirdiler ya.
Neden?
abi, o zaman buradan
Ya sinyalciler başımdan eksik olmuyor ya. Sigara istiyor, çay istiyor.
Sen sigara içmiyorsun.
Ya içmiyorum, izah ediyorum ama al bir paket benim için diyorlar.
yok abi.
Niye alacağım ben onlar için?
Sezgin abi.
Sabahtan akşama çalışıyor.
Al ona bir sigara.
O zaman buradan atasözünün doğruluğunu öğreniyoruz değil mi? Hemşeri hemşeriyi
Sikermiş, doğru söylüyor.
gurbette.
Sikermiş.
Crispis.
Krispis meyri kus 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 devamlı sikiyor amına koyayım. Yok çaylar gir, sigaraları gir. Amına koyayım yine omuzlarımdan amına sikeceğim tahtanı ya.
Sinyal ölmez.
Sinyal mi? Ölmeyen meslek nedir biliyor musun? Bunu unutma, sinyalcilik. He. Sinyalcilik. Ondan ver Furkan bir sigara. Even abi ver bir sigara. Ondan çay, bundan oraya.
Yeni mi abi bunlar?
Yok ayakkabıyı siktir et sen.
O da mı sinyal?
Bu da sinyal verdiler. Kinatix. Bir hayırsever
Ne?
Ne?
Kinatix.
Kinatix.
Kinatix he. Güzel marka.
Hani bakayım, göster bakalım.
Ne lan Kinatix'le?
Kinatix yerli malı mı?
Kinatix çok güzel. İçi sıcacık. Bir sponsor bir abimiz verdi. Hayırsever.
Sponsor.
İnsanları seviyorum ya. İnsanlar da beni seviyor. Bayılıyorum insanlarla. Ben halkla ilişkiler mezunuyum kardeşim. Ben öyleyim. İnsanlarla iç içe olmam gerekiyor yani.
Kaynaşman lazım.
Yani böyle kaynaşmam lazım. Böyle bak. İç içe.
Göster abi.
Yani şöyle iç içe.
Yalnız maskeyi takman lazım biliyorsun değil mi?
Evet, maske.
Evet dur takayım.
Korona hakkında ne diyorsun?
Ne konu hakkında?
Korona.
Korona.
Korona hakkında düzelecek inşallah her şey. İnsanlar, he?
Buradan insanlara bir mesajın var mı?
İnsanlara mesajım, kendinize dikkat edin bak. Toplu yerlerden durmayın kardeşim, toplu yerlerde. Tamam mı? Maskesiz gezmeyin. Hijyen kurallarına uyun.
Ya sen niye çıkardın maskeyi?
Ondan sonra cebinde kolonyasız gezme. Losyonsuz gezmeyin.
En az kaç
Öyle
Nesi?
derece?
sarılmayın losyonsuz. Losyonunuz olsun cebinizde. Ellerinize sıkma.
Kolonya en az kaç derece olmalı abi?
Ya kolonya olsun da amına koydum. Siktir et derecesini amına koydum. Ufak şişede olsun. Öyle hayvan gibi değil.
Fiski?
Şöyle sıkacaksın hafif.
Fiski fiski.
Viski uzmanlara göre onu da duydum kardeşim. Viski koronayı öldürüyormuş. Haftada bir şişe içeceksin 35.
Bir şişe.
He. İçirdim.
Ne marka?
Neydi o? Red Rebel.
Ne bu?
Red Rebel he. Red Rebel'da.
Aa, indir öyle konuş bakalım.
Red Rebel he 35.
Başka ne içiyorsun?
Red Rebel içiyoruz başka. Jackson's. Jackson's. Jackson's var. C ile başlayan bir tane var. Jukul. Neydi o lan Furkan Jukul? Jekul. Jackson's.
Ay aman koyayım. Jackson'lı, Jackson'lı. Ya siktir et.
El emeği göm oğlum.
Sen en çok neyi içiyorsun?
Ben Red Bull'cuyum ben. Bayılıyor.
Neyle içiyorsun onu?
Yağ gibi kayıyor. Ona çekmece çikolatalı var kardeşim bizim çocukluğumuzdan. Ülke. Onu açıyorum çekmeceyi. Oradan ufakça kağıdı aralıyorum, bir ısırık. Bir yudum, hayvan gibi değil. Bir ısırıyorum, koyuyorum oraya.
Ne kadarmış onların fiyatı?
Onlar 2,5 önemli değil.
Şey, viski?
Viski en son 105'e aldık. Şimdi olmuş anasının amı gibi 120 lira olmuş. 35 lira ama Çağdaş'ta indirim varmış.
Yalnız reklamını yapıyorsun onun. Reklam parasını istiyor mu?
10 lira indirimliymiş. Oradan aldım.
Onları takip ediyorsun.
Tabii ben takipteyim canım. Millet gıdayı takip eder. Ben alkol takip edemem. <laughs>
<laughs> Seviyorsun bu hayatı be.
Çok seviyorum ya. Bir daha mı geleceğim dünyaya?
Macur kedisi seni.
Tebe miyav diyor macur kedisi.
Ne diyor?
Tebe miyav.
Sen macur musun?
Macurum ben orijinal be ya. Tolbuhin'den doğdum ben.
Nerede doğdun?
Tolbuhin'de, Bulgaristan'da. Bir de duygusalım ben.
Ay be.
Bir gözlerim sulanır ama sakın beni yanlış anlamayın. Ben hassasım yani. Ağlamıyorum yani. Aleykümselam.
Selam abi.
Hoş geldiniz Yalçın Bey. Öyleyim yani. Gözlerim sulu sulu ama duygulu ve hassasım ben.
Kuaförler hakkında ne düşünüyorsun?
Kuaförler tuttuğunu yerleştiriyor 30 lira 50 lira. 15 olduk amına kodum. Kafada iki tane tel saç var. 50 lira diyor, 30 lira diyor. Lan 15 yeter dedim ben. 15 olduk işte ha.
Seni mi çekiyor, ne yapıyor?
Mis gibi sevdiğim insan gelmiş Yalçın Bey.
İyi. Çok yakışıklı olmuşsun.
Evet.
Yakışıklı olmuşsun.
Ben doğuştan yakışıklıyım kardeşim.
Merhaba.
Macurlar yakışıklı olur böyle.
Sinyalci olur.
Sinyalci sevmezler. Yardırlar böyle. Anasının gibi böyle. Lahana yaprağı harcamıyoruz biz. Türk lirası harcıyoruz böyle bak. Emrah.
Çok para var herhalde kenarda.
Çok vallahi şükür yetiyor ya. Geçinip gidiyoruz.
Ekonomi bizde de.
Ekonomi bizde değil.
<laughs>
<laughs> Harcıyoruz çılgınca. Bir de ben Karadenizli değilim yani. Göçmenim. Öyleyim yani. Ne yapalım?
Yakışıklı. Var mı herkese söyleyecek bir şey?
Yakışıklı. Ya kendinize beni izlesinler, beğeni alsınlar.
Seni izlesinler. Like, beğeni atsınlar.
Takipçimi bekliyorum.
Like atsınlar.
Larik atsınlar.
Ne atsınlar?
Larik ya parmak.
Like ne demek?
Larik beğeni demek. Yani larik diye beğeni alsınlar.
Tamam.
Beni devamlı takip etsinler.
Tamam.
Ben bu yola çıktım, desteklerini bekliyorum.
Tamam.
Ama
Tamam.
Larik atsınlar.
Tamam.
Karadenizlerden tepki görebilirsin bak.
Yok, Karadenizleri de seviyorum. Ben ne dediğimi bilmiyorum. Şu an nöbetten çıktım. Kafam sersem gibi.
Herkesi çok seviyorsun.
Herkesleri insan ayrımı yok bizde. Herkesi manavı.
Evet, aynen.
Herkesi çok seviyorum.
Aynen öyle. Evet, evet abi.
İnsan hepsi.
Hepimiz bizim kardeşiz.
Evet, Türkiye çatı altında yaşıyoruz yani. İç içe.
Evet. Evet.
İnsanları seviyorum. Ama like atmayı unutmasınlar.
Herkese evet, beğeni, like.
Beğeni, like, mike hepsini atsınlar.
Tamam.
Ne varsa tutmasını atsınlardı.
Atsınlar. Ne yapalım işte.
Bir el salla.